Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. 19 Ağustos Pazartesi Elazığ At Yarışı Tahminleri. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna basıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, Elazığ yorumlarıma geçmeden evvel sizlerle şöyle kısaca iki kelam edelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi sadece Doğu yarışlarını YouTube üzerinde herkese açık olarak yayınlıyorum. Diğer illerdeki bütün yorumlarım sadece WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızla paylaşıyorum. Arkadaşlar, sadece Temmuz ayında WhatsApp grubundaki arkadaşlarımıza 300.000 TL yakın bir ikramiye kazandırdık. Ağustos ayında ise 100.000 TL gibi bir ikramiye kazandırdık. Yani 8. ayda 100.000 TL gibi bir ikramiye kazandırdık. Arkadaşlar, dün İstanbul'da birinci altılı ganyanı ve ikinci altılı ganyanı kolay bir şekilde yakaladık. Özellikle dün İstanbul'da ikinci altılı ganyanımız küçük şablonumuz 9 TL idi. Yanlış duymadınız arkadaşlar. 9 TL'ye 9 TL'ye dün İstanbul küçük şablonumuzla yakaladık. Misli oynayan arkadaşlarımız olmuş. 20 misli, 30 misli, 10 misli oynayan arkadaşlarımız olmuş. Öncelikle kendilerini tebrik ederim. İzmir'de ise birinci altılı ganyanı ve ikinci altılı ganyanı yakalayarak 6250 TL kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tekrardan tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar başarımız ortadadır. Şimdi geriye dönük eski videolarımı izlerseniz başarımızı sizler de takdir edeceksiniz. Arkadaşlar şayet ki sizler de ailemize, WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar erkek takipçilerimizde aylık 250 TL, kadın arkadaşlarımıza ise aylık 200 TL'dir. Kadın arkadaşlarımızda aylık 200 TL, erkek arkadaşlarımıza ise aylık 250 TL'dir. Arkadaşlar numaramı bir daha tekrarlıyorum. 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Geçelim Elazığ yorumlarımıza. Arkadaşlar bugün Elazığ'da gün üzerinde 7 koşuluk bir program vardır. Saat 6.30'da birinci koşuyla 7'li plase, saat 7'de ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Arkadaşlar <clears throat> pardon, biz ikinci koşuyla başlayalım. Arkadaşlar 7'li plase bazında 8 numara Wonder Horse'u değerlendirebilirsiniz. Veyahut da yanına <clears throat> 3 numara Gol Çift'i de değerlendirebilirsiniz. Saat 7'de ikinci koşuyla altılı ganyan başlar. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar ben burada risk aldım. <clears throat> Burayı iki safkanla geçeceğim. İnşallah da geçeriz. Şayet ki ben burada iki safkanla geçmesem emin olasınız burayı haş yapmam lazım arkadaşlar. Burada ilk atım 5 numara Safkurum.
Daha sonra 6 numara Ak Yıldırımoğlu, 3 numara Safkorum ve 6 numara Ak Yıldırımoğlu Ferit Yardımcı'yla inşallah bu iki safkanla bu ayağı geçeriz. Şayet ki ben burayı bu iki safkanla geçmezsem arkadaşlar ben burayı kapatmam lazımdı. Büyük oynayan arkadaşlarımız burayı deliksiz haş yapsın arkadaşlar. 10 safkan koşuyor, 11 safkan koşuyor. Bir tane ekülü safkan var. 4 ile 11. Birden 10'a kadar yazmanızı tavsiye ederim. Yalnız benim şablonumda 3 ve 6. Saat 7.30'da 3. koşu. Altılı hem ikinci ayağıdır. Şartlı 4, 4 yukarı Araplar 1800 metre kum. Arkadaşlar burada atım 4 numara Ergüçlü Ferit Yardımcı'yla 4 ile 7 Bitirim Seda Ekri koşar. Daha sonra 6 numara Yutan Girdap İsa Yavuz'la 6 ile 1 Baba Mercan Ekri koşar. 2 numara Hilvanlı Aziz Akdemir'le 5 numara Radate Mehmet Doğan'la 8 numara Çelik Mavi Yunus Çelikbaş'la ve son nokta 9 numara Tam Derban diyeceğim Necmi Altın'la. Burada herhalde 2, 4, 5, 6 bu şey 2 numara pardon evet 3 numara Diyarbakır'ı yazmadık arkadaşlar. Onu da yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Buraya 3 numara Diyarbakır'da ilave edelim. Saat 8'de 4. koşu Altılı 3. ayağıdır. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası koşusu. Kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 3 numara King Heso Mehmet Taşkaya'yla. Daha sonra 2 numara Yıldız Kıran Ferit Yardımcı'yla. 5 numara Asabi Yunus Çelikbaş'la. 5 ile 1 Fadıl Ferit Ekül Koşar. 6 numara Kortvelli Gogo İsa Akyavuz'la. 10 numara Hadaf Aziz Akdemir'le. 7 numara Tomigun Hasan Altınkılıç'la ve son nokta 8 numara Kumlu Bel diyeceğim Mehmet Doğan'la. 2, 4, 6, 7 safkan önerdi. Saat 8.30'da 5. koşu Altılı 4. ayağıdır. Şartlı 2, 4 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Canımın Özü Ferit Yardımcı'yla Alternatif Bankom'dur. 3 numara Canımın Özü Ferit Yardımcı'yla Alternatif Bankom'dur. Sadece yana bir rakip önereceğim. 6 numara Harput Güzel'i.
Saat 9'da 6. koşu altılı ganyanın 5. ayağıdır. Şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar 1 numara King İhsan Fethullah Felan'la Alfacık bankomuzdur. Güvenme arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. 6 numara Zizoğlu Necmi Altın'la ve 2 numara Yetim Hasan'ı değerlendirebilirsiniz. Bugün sizlere teksiz bir kurgu öneriyorum arkadaşlar. Şimdi iki ayağı iki atla, bir ayağı da üç atla geçtiğimizden dolayı şey ki ilk ayaktaki altılı yani ilk ayağındaki 3 ile 6'yı ilk ayağını atlatırsak ben şablonuma güveniyorum arkadaşlar. Geçelim son ayağa. Saat 9.30'da 7. koşu altılı ganyan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 5 numara Koser Sami Kaplan'la. Daha sonra 9 numara Pinjara Mehmet Taşkaya'yla. Bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 2 numara Doğru Güç Mehmet Doğan'la, 8 numara Piano Game, 4 numara King Ahmet ve 6 numara Lord Diamond'ı Ferit Yardımcı'yla değerlendirebilirsiniz. 5, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 2, 8, 4 ve 6'yı değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim Elazığ üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.